Evet arkadaşlar, bezelyem ve tane tane pilavım. Merhaba arkadaşlar. Dün pazardan dört kilo bezelye aldım. Bunları güzel bir ayıklayıp, şoklayıp dondurucuya atacağım. Bir de bunun yanına taze taze güzel bir pirinç pilavı yapmak istiyorum bezelyeli. Bezelyeler güzel. Öncelikle bezelyelerimi güzel bir ayıklıyorum. Evet arkadaşlar, koca bir kase bezelyem oldu ama kabuğu maşallah kendinden fazla. Şimdi bunu ne yapıyorum? Şoklamaya geçiyorum. Bezelyeli pilav için bir su bardağı pirinç, tuz, tuzunu biraz fazla koyuyorum ve kaynar su. Evet, su kaynıyor. Kaynayan suya bezelyeleri boşaltıyorum. Sadece bir tıkırdayacak, ondan sonra hemen altını kapatacağım arkadaşlar. Bunlar ne diye soracak olursanız, bu uç kısmındaki filizlerden hiç iç oluşmamış taze bezelye, bunları içine karıştırdığınız zaman kenarlarının kılçığını alaraktan inanılmaz lezzetli bir bezelye olur arkadaşlar. Arkadaşlar burada kaynamasına gerek yok. Yukarı çıktılar ve bu şekilde bakın yavaş yavaş köpüklenmeye başladı. Şimdi hemen burada altını kapatıyorum ve direkt soğuk su altına alıyorum. Şoklama bu şekilde yapılır. Şimdi süzülmeye bırakıyorum. Tam süzüldükten sonra poşetlere alacağım. İçerisinden bir kase alıyorum pilav için. Evet arkadaşlar, geldik bezelyeyi poşetlemeye. Bu yaptığım şekilde marketlerden aldığınız hazır bezelyeden hiçbir farkı olmaz. Fazla haşlamayın. Bir kaynar su, bir şok yeter arkadaşlar. Böyle yemyeşil, mis gibi taptaze Bezelyeler her zaman kullanıma hazır bir şekilde dolapta sizi bekler. Bu şekilde dolapta da fazla yer kaplamaz. Çıkardığınız zaman da böyle buzlanmış bir şekilde çıkmaz. Ee, çok güzel bir şekilde ayrılır. Tekrar daha sonra pilav yapmak üzere yine ayırdım. Şimdi bunları difrize atıp pilavımı yapmaya başlıyorum. Evet, biraz margarin, biraz da tereyağı aldım. Onlar bir erisin. Tuz. Pirinci biraz kavuruyorum. iki su bardağı su. Tabii ki kaynamış su. Bezelye. Kaynamaya başlayan pilavın altını kısıyorum. Yavaş yavaş demlene demlene pişsin. Evet, pişen pilavımın altını kapatıyorum. Bir havlu kağıt koyup demlenmeye bırakıyorum.